Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te bu akşam haftanın 3. takım oyununu da mavi takım kazanınca kırmızı takım dokunulmazlık oyunu oynadılar ve dokunulmazlığı kazanan isim Emre oldu. Emre'yi tebrik ediyoruz. Bireysel dokunulmazlığı kazandı ve daha sonra takım oylaması yapıldı. Takım oylaması sonucunda 4 Eda ve 4 Erim oyu çıktı ve eşitlik durumunda kaptan potaya giden isme karar verdi ve kaptan da kırmızı takım kaptanı Eda'ydı. Eda, Erim ve kendisi arasında bir seçim yaptı ve kendisinin 3'te 0 yaptığını ve Erim'in 3'te 2 yaptığını ve takım için çok çaba gösterdiğini söyledi ve kendisini potaya gönderdi. Böylece 3. gitme adayı da Eda oldu. Adayları tekrar hatırlayacak olursak birinci aday Kaan, ikinci aday Semih ve üçüncü aday da Eda oldu. Bakalım dördüncü aday kim olacak ve MasterChef'e bu hafta hangi isim veda edecek? Sizler de bu konuda düşüncelerinizi, yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.